Ee, oyun olarak ilk devre istediğimiz her şeyi yaptık. Yakalanan birçok net pozisyonları var. Golleri biz bulsaydık bu maç farklı yere giderdi. Rakibin mücadele gücünü biliyorduk. İyi analiz etmiştik. Ee, çok da pozisyon vermedik. Özellikle ilk yarı. İkinci devrede çocukların kazanma hırsı biraz fazla öne geçti. Bunları hatırlatmıştık kendilerine. Ee, bizim takıma yakışmayan iki tane kendi sahamızda özellikle e, gol yedik. Onun haricinde gene çok istekli çocuklar, arzuluydu. Yakalanan gol pozisyonu vardı. Ee, rakibi birinci bölgesinde çok tehdit ettik. Ama futbolun meyvesi gol. Canları sağ olsun oyuncuların. Onlar böyle mücadele ettiği sürece biz istediğimiz şeyleri sahaya yansıttığımız sürece hiçbir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyoruz. Yani bugün olmadı. Bu maçı bugün unutup Kocaeli maçına hazırlanacağız. Üst üste maçlar oynuyoruz. Yorgunluk var. Ama dediğim gibi yani oyuncular gerçekten iyi performans sergilediler. Sadece o yediğimiz iki gol bize yakışmadı. Bizim tarzımız değil, felsefemiz değil.
Hakemlerle ilgili ne söyleyeceksin hocam? Size e, kırmızı kart göster. Önce sarı sonra kırmızı.
Yani hakeme orada el olduğunu söylediğimde sarı kart gösterdi. Bence o anlamsızdı. Yani hakem söylenecek bir kelime yok. Buraya böyle bir hakem gelmedi senin gibi dedim. Eğer bu işi doğru yapmak istiyorsan doğru Doğancan'ı kırmızı kartla atman lazım dedim. Sen çok konuşuyorsun dedi. Kırmızı kartı gösterdi. İşte burada bir pozisyonda stoper santraforları dövdü. Bir değişik bir şey oldu. Bizim santrafor stoper pozisyonuna girdi. Onların stoperi santrafor pozisyonuna. Yani yedi pozisyonun hepsinde bir oyuncuya çalınmaz. Yani hakem inanılmaz kötü bir maç yönetti. Art niyetli olduğuna inanmıyorum. Yani bir takımın kaderiyle bu kadar oylanmaz. Biz bugün sahada futbol oynadık. Biz bugün sahada yürümedik. Biz bugün sahada baskı yemedik.
Her iki takım da mücadele etti.
Evet. Yani onlar daha genç takım olmasına rağmen benim takımım onlardan daha çok mücadele etti.
Evet.
Daha çok pozisyon buldu. Yani bu bizim için tabii ki bir ümit. Dediğim gibi biz yapılanma yanındayız. Sıkıntı yok. Çocuklarımız da aslan gibi. Ne söylüyorsak yapıyorlar. Yani taktik anlamında yani analizlerin hepsini yerine getiriyorlar. Ama kazanma hırslarının kazanma hırsı oyunlarını etkiledi. Oyun disiplininden kopmaları iki basit hatadan, yapılmayacak hatadan gol yedik. Olsun, bunları telafi edeceğiz. Çok maçlarımız var. Ee, onlara gösterdiği performanstan dolayı teşekkür ediyorum. Bu arada özellikle taraftara da teşekkür ediyorum. Yani sağduyu davranıyorlar. Hakem onları da çıldırttı. Ee, Destek verdiler. Biz kaybettiğimiz zaman onların verdiği desteği karşılanamadığına üzülüyoruz. Tabii ki futbol, oyun, bizler de üzülüyoruz. Ama dediğim gibi yani biz mücadelemize devam ediyoruz.
Yani biz iyi oyun oynadığımızı düşünüyorum. İlk yarıda sonraki kazanacağımız maçta ilk yarıda çok pozisyona girdik.
Kazanacağımız bir maçtı yani.
dört beş tane pozisyonumuz var. Ee, atamadık. İkinci yarıda ya da devre arası olduğunda moralli çıktık sahaya ama olmadı. İki tane kontrataktan gol yedik. Bize yakışmayacak goller yedik. Ee, sürekli çalıştığımız zaman biz kontrataktan e, iki tane kötü gol yedik yani. Ee, yoksa bizim yenemeyeceğimiz bir takım değil. Tamam, bu, bu şeyi kapattık. Yani taraftarımızın önünde yenilmemiz sadece bizi şey yaptı.
Üzdü.
Üzdü. Ee, hemen yarın başlayacağız Kocaeli maçına çalışmaya. Cumartesi günü de Kocaeli'ye geçeceğiz hava yoluyla. Yani toplayabildiğimiz kadar puan toplamayı hedefliyoruz.
Kocaeli maçı öncesi hocamız kırmızı kartlı.
Evet.
Yine e, dört sarı kartlı kaptanımız var.
Evet. Sinan da, Sinan da, Sinan Kalaycı da kart cezalı.
Sinan Kalaycı. Evet, e, bu eksikler. Evet.
Ya tabii orta sahada onun alternatif olarak oynatabileceğimiz, tabii Sinan çok büyük bir güç orta sahada bizim. Ee, ama tabii yok, yerine oynatabileceğimiz birileri de var kulübemizde, birileri de başlayacağız.
Hocam karşılaşma geride kaldı. Kazandınız. E, neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir doksan dakikaydı?
Vallahi hakikaten zorlu bir karşılaşma oldu. Fethiyespor özellikle iç sahada e, üçte üç kaybetmiyordu.
Kaybettim.
İyi bir performansı var. E, Fethiyespor gibi güçlü bir takımı burada yenmek inanın kolay değil. Belki bir iyi analiz ettiğimizi düşünüyoruz. E, doğru yerlerde doğru e, şekilde kapattık. Yakaladığımız pozisyonlarda da yani belki e, bir iki tane daha olabilir ama e, değerlendirdik. E, rakibe de çok fazla pozisyon vermedik. İyi konsantre oldu arkadaşlar. E, uygulamak istediğimiz sistemi sahaya gayet iyi e, yansıttılar. Öyle olunca da e, kazanan taraf biz olduk. Fethiyespor'u da tebrik ediyorum mücadelesinden dolayı. E, artık üç gün sonra, dört gün sonra oynayacağımız e, Trabzon F K maçına bakacağız.